Herkese merhaba. Haydi gelin bugün Orta Doğu tarihinin genelde pek de konuşulmayan, adeta unutulmuş bir dönemine gidelim. Kürtlerin sadece dağların efendisi değil, aynı zamanda büyük hanedanlıklar kurarak tarihin akışını değiştirdiği o altın çağı. İşte bu alıntı aslında her şeyin özeti. Tarihçiler bu döneme boşuna Kürt yüzyılları dememiş. Gerçekten de inanılmaz bir siyasi ve kültürel canlılık söz konusu. İyi de her şey nasıl başladı, bu yükselişi ateşleyen kıvılcım neydi? Bu yükselişi hakkıyla anlayabilmek için önce bir çöküşe bakmamız gerekiyor. dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde bir zamanlar bütün bölgeyi tek çatı altında tutan o kudretli Abbasi halifeliği yavaş yavaş çatırdamaya başlamıştı bile. Bakın bu zaman çizelgesi bize ne gösteriyor? Merkezi otoritenin yavaş ama durdurulamaz bir şekilde eridiğini ve bu durum özellikle Zagros ve Toroslar gibi sarp dağlık bölgelerde, yani Kürtlerin ana yurdunda devasa bir güç boşluğu yaratıyor. Ee, bilirsiniz, tarih de doğa gibi boşluk affetmez. İşte tam da bu boşluğu doldurmak için o dağların binlerce yıllık sakinleri, yani hırslı ve bağımsız Kürt liderler sahneye çıkacaktı. Peki bu güç boşluğu nasıl doldu? İşte şimdi dağlarda birbiri ardına filizlenen o güçlü Kürt emirliklerinin, yani bir nevi küçük krallıkların siyasi haritayı nasıl baştan çizdiğine yakından bakalım.
İlk durağımız Şeddadiler. Gence ve Ani gibi stratejik şehirleri merkez alarak kendilerini Kafkasların koruyucusu ilan ettiler. Onların varlığı, İslam dünyasıyla kuzeydeki Hristiyan krallıklar arasında adeta bir kalkan görevi görüyordu.
Yani şunu anlamak lazım. Bunlar sadece kılıç sallayan savaşçılar değildi. iki yüz yıldan fazla ayakta kalan, okullar açan, köprüler inşa eden gerçek devlet kurucularıydı. Kültüre önem veren bölgenin kilit oyuncularıydı. Biraz daha güneye, Zagrosların kalbine indiğimizde ise karşımıza Hasanveyhiler çıkıyor. Onlar da kurdukları istikrarlı ve özellikle de adaletli yönetimleriyle tarihe geçmişler.
En meşhur hükümdarları Bedir ise tam bir efsane. Bakın, iki binden fazla cami ve han yaptırması bir yana, getirdiği adalet anlayışı dillere destan olmuş. Düşünsenize, öyle bir dönem ki bir yolcu eşyalarını yolun kenarına bırakıp uykuya dalabiliyor ve uyandığında her şey bıraktığı gibi duruyor. İşte böyle bir güven ortamı, böyle müreffeh bir krallık kurmayı başarmış.
Ama bu dönemin belki de en parlak yıldızı, merkezi Diyarbakır olan Mervani Hanedanlığı'ydı. Mervanilerin en büyük hükümdarı Nasr al-Davla, elli yılı aşkın bir süre hüküm sürdü. Bu ne demek biliyor musunuz? Yarım asırlık bir barış, istikrar ve refah demek. Onun döneminde Diyarbakır adeta bölgenin ticaret, diplomasi ve kültür merkezi haline geldi.
Mervanilerin gücünü anlamak için şuraya bakmak yeterli. Onlar sadece yerel bir beylik değildi. Bizans'tan Fatimilere kadar dönemin süper güçleriyle masaya oturan, akıllıca bir diplomasi yürüten, hatta Bağdat'taki halifenin bile ailesine emanet edecek kadar güvendiği bir devletti. Orta Doğu'daki büyük siyaset oyununun merkezindeydiler. Şu olayın büyüklüğünü bir anlığına düşünelim. Yükselen iki dev, Bizans ve Selçuklular ve bu iki süper gücün tarihteki ilk diplomatik teması kimin sayesinde kuruluyor biliyor musunuz? Mervani Kürtleri sayesinde. İşte nüfuz sahibi olmak tam olarak böyle bir şey.
Fakat bu bağımsız Kürt emirliklerinin kurduğu dünya çok büyük bir meydan okumayla karşı karşıya kalmak üzereydi. Çünkü doğudan yepyeni, durdurulamaz bir güç yükseliyordu, Selçuklu Türkleri.
Selçukluların gelişiyle birlikte bölgenin siyasi haritası adeta silinip yeniden çizildi. O irili ufaklı beyliklerden oluşan renkli mozaik dağıldı, yerine tek bir bayrak altında toplanmış devasa bir imparatorluk geldi. Ve bu bağımsız Kürt krallıkları döneminin de sonu demekti. Tarihçiler hep şu soruyu sorar. Peki ya birleşselerdi ne olurdu? Şeddadiler, Revvadiler, Mervaniler. Her biri tek başına çok güçlüydü. Ama hiçbir zaman ortak bir Kürt kimliği altında birleşip tek bir cephe oluşturmadılar. Çünkü bağlılıkları ortak bir ulus fikrinden çok kendi ailelerine ve hanedanlarına aitti.
Evet, o bağımsız emirlikler dönemi belki sona erdi. Ama arkasında paha biçilmez bir şey bıraktı. Yüzlerce yıllık bir devlet yönetme tecrübesi, diplomasi bilgisi ve askeri birikim. İşte tam da bu zengin mirastan beslenerek yepyeni bir figür ortaya çıkacak ve tüm İslam dünyasını Haçlılara karşı birleştirecekti. Selahattin ve onun kuracağı Büyük Eyyubi Devleti. Ama tabii bu bir sonraki anlatımın konusu.